E, ne demişti büyüklerimiz? Seçtiğiniz eş eğer iyi değilse en ağır imtihan.
İmtihanımız.
Eğer seçtiğiniz eş iyiyse dünyanın en zengini sizsiniz. Evet. Çünkü insanlar eşlerinden dolayı çok büyük imtihana tabi tutuyorlar. Yeryüzünde ben de seçtiğim eşler doğrultusunda en büyük imtihanı yaşayanlardan biriyim. <laughs> Allah tekrarını yaşatmasın inşallah. Ya gerçekten imtihanın çok büyüğünü yaşadım. Bak itiraf ediyorum. Ama ne diyorum? Allah var, keder yok. Mutlaka, mutlaka e bizim de yüzümüz gülecek değil mi?
Evet. İnşallah. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Ben hep öyle dua ediyorum.
Amin.
Allah merhametli olan insanlarla karşılaştırsın. Öncelikle ben ekranları başında bizi izleyen bütün kardeşlerimize, bütün seyircilerimize, büyüklerimize bir kez daha hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Mübarek güzel günlerdeyiz. Konumuz çok güzel. Aile, eş, muhabbet, mutluluk, çoluk, çocuk, torun, torba.
Çok.
İnşallah güzellikleri konuşacağız, hayatı konuşacağız.
Hayatın içinden konu seçtik. Canlarım benim, uyanamadıysanız hala pencerenizi açın. Dışarıda mis gibi bir hava var. O havayı içinize soluyun. Biliyorum ki derdiniz var ama derdi veren Allah bir yerlerde dermanı gizli tutuyor. Bunu hiç unutmuyoruz. Şimdi Instagram'ıma yepyeni bir fotoğraf koydum. Şu fotoğrafın altına şöyle sarı, geçtiğimiz günlerde giymiştim bu kıyafeti. Siz de çok beğendiniz. Bu fotoğrafımın altına hemen yorumlarınızı yazın. Canlı yayında okuyacağım. Olur mu? Kim nereden bizi izliyor? Eşlerle ilgili sormak istediğiniz neler? Ayrıca programımızın ilerleyen dakikalarına doğru e, eş seçiminde narsist kişiliğe çok dikkat etmek gerekiyor. Belki kocanız ve karınız narsist olabilir. Evliliğinizde eğer sizi anlamıyorsa, sizi sürekli aşağılıyorsa, e, bu konuda uzman psikolog yazar Fatih Reşit Civelekoğlu bizlerle birlikte olacak programımızın ilerleyen dakikalarında. Yani bugün var ya, dolu dolu bir program hazırladık sizler için. Efendim, kadın erkek e, bir bütünü tamamlayan, kadın ve e, erkek bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır.
Diyor ya, bir elmanın yarısı, biri sensin, biri ben.
Yani evet. Bir elmanın yarısı. Elmanın yarısı var. Bazı insanlarda elmanın yarısı yok. <laughs> Şimdi o elmamızın yarısını bulacağız. Çünkü e, seçtiğimiz seçimler, tercihlerimiz yanlış oluyor. Hep e, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e göre hareket ediyoruz. İslam'a göre özellikle kadın ve erkek arasındaki ilişki nasıl olmalı? Sorularınızı bekliyorum. Tek tek cevaplayacağım.
Şimdi eşler arası ilişki ailenin temelini oluşturuyor. Ailede toplumu oluşturan en küçük yapı taşı diye ta ilkokullarda öğreniriz öğrencilik yıllarımızda.
Hı hı. Doğru.
Ee, bir karı koca, bir ev, o iki kişinin arasındaki mutluluk çocuklara yansıyor. O eve yansıyor, mahalleye, sokağa yansıyor, şehre yansıyor. Böyle böyle büyüdü, büyüterek büyük ölçeklere çıktığımızda iyi aile, huzurlu aile, huzurlu bir toplumu getiriyor.
Doğru.
Nur Hanım, bunun en temeline inecek olursak dinimizi, peygamberimizi, Kur'an'ımızı, göz önünde bulundurarak e, karı koca arasındaki ilişkiye baktığımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi var konuyla ilgili. Diyor ki kadınlar erkeklerle beraber bir bütünü tamamlayan diğer yandır. Yani az önce dediğim gibi bir elma düşünürsek bir elmanın bir yarısı erkek, bir yarısı kadın oluyor.
Birisi kadın.
İnşallah ikisi de bir olunca bir meyve olmuş oluyor.
Evet.
Sonra o meyvenin yanına küçük elmalar geliyor. Onlar da çocuklar. <laughs> Böyle meyve yerken bile küçük çıkınca deriz ya, bu da onların yavrusu diye. Aynı onun gibi erkek hanımına bakın aile ve ilişkiyi peygamberimiz ve dinimiz öyle güzel bir yere koymuş ki Nur Hanım. Diyor ki bir erkek hanımına şefkatle baksa, merhametle baksa, hanımı ona sevgi gösterse, şefkat gösterse ve erkek eşinin elinden tutsa, ona göz göze bakıp böyle iki çift göz birbirine bakıp birbirlerine sevdiklerini söyleseler parmaklarının aralarından günahları dökülür diyor. Yani eşinizin elinden tutuyorsunuz, onu sevdiğinizi söylüyorsunuz. Allahu Teala o birlikteliğe o kadar kıymet veriyor ki diyor ki ben bu kullarımın günahlarını affettim. Aile olmayı, bir olmayı, derdi, hüznü, mutluluğu paylaşmayı Rabbimiz ne kadar güzel bir yere koymuş.
Ne kadar önemli değil mi?
İnşallah bunu anlamayı, bunun
Biz de duygumuzu anlatmaktan geri kalıyoruz yani. Söylemiyoruz.
evet, bunun bilincinde olmayı Allah nasip etsin.
Amin.
Bir de yine ilişki deyince, aile deyince Kur'an-ı Kerim'de çok harika bir örnek var. Bir ayet, Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayeti. Lütfen bu ayeti bir not alın. Müsait bir vaktinizde Google'dan bile Bakara yüz seksen yedi yazsanız çıkar. Çok güzel bir örnek veriyor Rabbimiz. Çok güzel bir benzetme yapıyor. Diyor ki kadın, yani kadınlar size örtüdür. Siz de onlara örtüsünüz. Yani erkek kadını örten bir giysidir, örtüdür. Kadın da erkeği örten bir örtüdür. Burada mesela örtümüz, bizim giysimiz, elbisemiz bizim vücudumuzun açıklarını kapatıyor.
Hı hı.
Buradan şunu anlıyoruz ki kadın erkeğin açığını kapatan, kadın da erkeğin açığını kapatandır.
Biz ne yapıyoruz?
Biz de benim herif adam değil, benim herif ahmak, bizim kadın böyle, bizim adam şöyle diye söylediğimizde, hele bir de bunu yaydığımızda insanlara birbirimizi kırıyoruz, birbirimizi incitiyoruz.
Daha çok. Ya.
Farkında olmadan birbirimizi yaralıyoruz. Küçük küçük yaralar, küçük küçük yaralar o bütün aynayı bir gün paramparça ediyor.
Maalesef. Bir de o küçük küçük yaralar, e, hep söylüyorum ya, dilden çıkan her kötü söz kayaya vuran bir dalga gibi. Her seferinde bir şey götürüyor senden.
Aşındırır.
Her seferinde bir şey götürüyor. Kaya bile aşınıyor o dalganın şiddetiyle. Gönül mü aşınmayacak?
Ya.
Değil mi? Yani kocan seni herkesin yanında bir iftar sofrası hazırlamışsın. Bu ne biçim çorba? Böyle çorba yapılır mı dediğinde bile insanın gönlünden bir parça kopuyor. Ya da tam tersi, sen de adam mısın diye herkesin gözü önünde adamı yargıladığında e onun da gönlünden bir parça kopuyor.
Evet.
Yani orada mesela minicik bir cümlede tam bardağın diğer tarafından baktığımızda, pencerenin diğer tarafından, o hanım yine döktürmüşsün, çorbada efsanesin.
Ya kötü bile olsa değil mi?
<laughs> Kötü bile olsa.
Ne kadar güzel bir şey.
Evet. Yani özellikle evlilik.
Benim aşkım çok güzel yemek yapar.
Evet. Yani kötü bile olsa, beğenmesen bile, şakacıktan da olsa böyle gönül almak çok kolay.
Değil mi?
Yani mesela bir yerde okumuştum. Kadınlar, e, ismini versen reklama girer de şöyle küçücük bir tane çikolata var. Sarı turuncu renkli. Ya onu versen bile mutlu olan bir varlık yani kadın. Küçücük bir çikolatayla mutlu olan bir kadını mutlu edememek için uğraşmak lazım yani. Veya erkek için aynısı söz konusu.
Vallahi bir kadın mutsuzsa oradaki adamı sorgulamak lazım. Çünkü kadınların mutlu olma potansiyeli daha yüksek.
Evet.
İşte bir saç okşama, ne bileyim, dediğiniz gibi bir çikolata, bir çiçek ya da hayatım bugün bir başka gözüküyorsun.
Evet. Ama övgü öyledir. Yani şimdi kadınlar tarafından baktınız, ben de hemen erkeklere savunayım. Biz erkekler, erkekler de ya biz de minik bir övgü dolu bir söz duyduğumuzda küçük bir işi bile halletsek, vay be aslan kocam dediği zaman evet benim o oluyorsun ve orada da yani aslında mutluluğu da tesis etmek çok kolay.
<laughs> Savunun hocam. Tabii. Doğru.
Bütün o aileyi kırıp dökmek, mutsuz etmek o da çok kolay.
Şimdi geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir yazı var, bir e, video dönüyordu. Aslında bu bizim programımızda çok sorulan bir soruydu. E, kadının kazancı kime aittir? Kocasının kazancı nereye harcadığı konusunda, kocası kadının kazancını nereye, nereye harcadığı konusunda hesap sorabilir mi? Yani bu illaki e, yani bir iş yerinde gidip çalışan kadın için söylemiyorum. İşte evde mantı yapar, e, el işi yapar, ne bileyim bir takım yetenekleri vardır. E, oturduğu yerden para kazanır ya da bir fiil gider iş yerinde çalışır, adam ay başında onun aylığını alır. Şimdi dinen, kutsal kitabımıza göre, Kur'an-ı Kerim'e göre ben kazandığım paramı kocama vermek zorunda mıyım?
Evet. Şimdi çok güzel bir soru bu. Ee, çok da gerçekten önemli, insanların merak ettiği bir soru veya birçoğunun çaresiz olduğu, kafasını meşgul eden bir soru, çözüm bulamadığı bir soru. Dinimiz bu olaya nasıl bakıyor? Ee, erkeğin ve kadının kazançları herkesinki kendisine aittir. Eğer çalışıyorsa, erkek çalışıyorsa onun kazancı onundur, kadın çalışıyorsa onun kazancı onundur.
Hı hı. Kadının kazancı kendine ait.
Kendisinindir. Yani kadının kazancı kendisine aittir. Bu bakımdan da kadın, yani kendi rızası yoksa ya da kocasının zorlamasıyla bana vermen lazım, işte bana para vermen lazım gibi böyle bir zorunluluğu yoktur. Dinimiz böyle bir şey vermiyor.
Peki dini açıdan e, bir kadın evi geçindirmek zorunda mıdır?
Değildir. Evin geçindirmesi, evin dış işleri, iaşesini karşılamak, Daha hayatın içine örnek vereyim. Kirayı ödemek, faturaları ödemek, giderleri karşılamak erkeğin görevidir. Erkek bunu bir şekilde, ben evimi geçindirmek zorundayım. Eğer yetişemiyorsam ben bir iş daha yapmak zorundayım. Ya ben bir şekilde hem evimi geçindireceğim hem de eşime, çocuklarıma olan vakit, hani ayırmam gereken vakit, onları dengeleyip ikisini de dengede tutmak erkeğin görevi. Kadın biraz daha erkeklere göre fiziksel düşündüğümüzde de erkek, hani kadın biraz daha duygusal, biraz daha hassas. E, ev işleri kadında. Mesela şimdi siz çalışan bir kadınsınız. Ona rağmen ben de çalışan bir erkeğim. Örnek vereyim, eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Eve gidiyoruz, ben uzanıyorum, çekyata yatıyorum. Eşim eve geliyor, yemek yapması lazım, çamaşır makinesini boşaltması lazım, bulaşıkların boşaltılması lazım, ütü yapılması lazım, değil mi?
Tabii.
Eşim ben çalış ben çalışıyorum diyor ama kadın da çalışıyor. Burada biraz anlamak, aslında karşılıklı o dengede, anladınız mı? Dolayısıyla soruya dönecek olursak kadın, yani erkek çalışır, evin iaşesini e, geçindirmek zorundadır. Ama gel gelelim bugünün ekonomik şartlarında bir maaş, hem hem kirayı ödeyeyim, hem çocukları okutayım, hem güzel bir sosyal hayat sunayım onlara.
Tabii.
O mümkün olmadığı için hem erkek hem kadın çalışıyoruz. Ama burada dinimize bakacak olursak herkesin kazandığı esasen kendinedir. Ama ben karı kocaysam eşimle, ortada da bizim beraber bir borcumuz, beraber bir giderimiz varsa orada da ikimiz beraber elimizi taşın altına koymak durumundayız.
Ee, bize böyle çok telefonlar geliyor. Ee, kocası tam işte aybaşı geldiğinde bütün parasını elinden alıyor. Ee, kadına sadece o yol parası veriyor. Kadın işe gidip geliyor. Yani insanın yaşama sevinci de kalmaz böyle. Kend- Ha, bir de şöyle bir şey var. Mesela e, ben çalışmıyorum, ev hanımıyım. Ama benim çalışmadığımı göstermiyor. Ben evde de çalışıyorum.
Zaten ev...
Ben eğer evde olmasam senin ütünü, çamaşırını, yemeğini, bulaşığını, değil mi? Evin bütün o hizmetini kim yapacak? Birini paralı tutacaksın, o yapacak.
Zaten evet, mutlaka. Şimdi bana mesela birisi dese ki hocam benim eşim çalışmıyor. Nasıl çalışmıyor? Ne iş yapıyor? Benim eşim ev hanımı.
Evet.
Ha, camları kim siliyor evde? Eşim siliyor.
Bravo.
Tülleri kim yıkıyor? Eşim yıkıyor. Senin çoraplarını kim yıkıyor? Eşim yıkıyor. Yıkadığı çorabı senin en kolay bulabileceğin bir yere kim koyuyor? Çünkü kadın olmasa ben çorabın tekini bulamıyorum evde.
Aynen öyle.
Çocukları kim okula götürüyor? Eşin. Kim alıp getiriyor?
Bunlar ama işten sayılmıyor hocam.
Eşin. Ama bunu kadın bugün ben yapmıyorum dese yarın ne yapacağız?
Tabii. Ne yapacaksın?
Bakın ben çok enteresan erkekleri...
E, kıyafetlerini kuru temizlemeye parayla götüreceksin. E, e, mutfağa gireceksin, yemeğini kendin yapacaksın ya da akşam eve gelirken dışarıdan hazır yemek alıp yiyeceksin. Ne yapacaksın?
Ya bak çok enteresan bir şey söyleyeyim. Belki abiler, beyler izliyorsa bana kızarlar. Ee, dinimiz ne der biliyor musunuz? Yemek yapmak, ev işi yapmak kadının görevi değil.
İşi daha ileri götüreyim mi?
<laughs> Bence şimdi Instagram'a bakacağım. Lütfen lütfen yazın, olur mu? Yemek yapmak kadının görevi değil.
Değil.
Kızlar yaşadık.
Temizlik yapmak. Bakın temizlik yapmak, yemek yapmak kadının görevi değil. Hatta sahih bir hadisi şeriftir Nur Hanım. Peygamberimiz ne der biliyor musunuz? Bunu tabii anneler böyle düşünmez belki ama eğer diyor isterse bir kadın evladını emzirmek bile istemeyebilir.
Evet.
Yani o zaman ben bir süt anne bulup o çocuğumun süt emmesini yine ben sağlamak zorundayım.
Yani İslamiyet'e göre
Kadına o kadar değer veriyor ki bakın. Yani sen temizlik, eğer benim eşim temizliğimi, evin işlerini, çocukların bakımını yapıyorsa o onun gönlünün büyüklüğündendir. Ve karşılığında muazzam derecede sevaplar alır. Onun için Allah Teala diyor ki eşinin elini tuttun. Bak adama diyor ki tut karının elini. Utanmayan elli altmış yaşında bir insan eşine sevgilim dedi, canım dedi, seni seviyorum deyince ayıplıyoruz. Bakın Peygamberimiz Ümmü Habibe annemiz var. Ona sevgilim diye hitap edermiş ya.
ay
Biz bugün olsak deriz ki ya Resulallah sen de kadına çok yüz veriyorsun haşa. Deriz yani, anladın mı? Bunu söyleriz. Ha, geçen haftalarda örnek vermiştim.
var mıdır acaba böyle centilmen erkekler?
İşte yazsınlar varsa.
otuz yıldan sonra karısına sevgilim diye hitap eden, canımın içi, aşkım bir tane... Yusuf hocam duymasın bu arada. <laughs> İnşallah izlemiyordur. Cuma günü gelince söyleniyor çünkü. Var mı gerçekten? Varsa lütfen size onu da yazın, onu da söyleyeceğim valla. Bravo diyeceğim size.
Ben Yusuf Hoca'nın da ama kendisinin eşine çok böyle güzel sevgi sözcüklerini söylediğini inanıyorum. Kalbim yüzde yüz.
Ben, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bizzat kendi gözlerimle tanıklık ettim. Ben karısına bu kadar kibar davranan, bu kadar asil, bu kadar özveriyle davranan başka bir adam daha tanımadım.
Ya. Ama ne oluyor biliyor musunuz Nur Hanım? Bakın şimdi mesela eskiler bizim annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz zamanına gidelim. Şimdi bugünün e, eğitim standartlarıyla karşılasan adam yerine koymazsın. Çoğu okul görmemiş insanlar bakıyorsun elli yıl, altmış yıl bir yastığa baş koymuşlar. Bunların sıkıntısı olmadı mı? Bunların derdi olmadı mı? Bunlar yokluk çekmediler mi? Bunlar borç ödemediler mi? Bunlar çocuk büyütmediler mi? Bugün bakıyorsun adam da kadın da dört yıllık hukuk fakültesi mezunu. İkisi de avukat ama aynı çatının altında altı ay beraber yaşayamıyoruz.
Hocam okumakla olmuyor ki bu işler.
Evet.
İlim irfan aradım kıldım talep. İlim irfan geride kaldı. İlla edep, illa edep.
İlla edep, illa edep.